Şöyle bir makam aracı vereyim isterseniz.
Bu olmaz ya. Biraz daha geniş yok mu?
4x4 Triton vereyim. Hem geniş hem rahat.
Heh, bu olur. Koltuğunu sök de bakalım hemen.
Tamam başkanım.
Koltuğunu niye söküyorsunuz lan?
Başkanın koltuğu sığacak mı ona bakacağız.
Niye? Başkanın koltuğunun ne özelliği var?
Başkanın makam koltuğu bu. 5 dönemdir oturuyor. Eskiden sadece seçim olduğu zaman kalkıyordu koltuktan. Şimdi seçimlerde bile koltuktan kalkmıyor. Otur otur götü yapıştı.
He, tuvalet ihtiyacını nasıl karşılıyor peki?
Koltuğun alt kısmına böyle bir delik yaptık. Klozet gibi kullanıyor.
Ulan nasıl yatıyor, nasıl yaşıyor bu adam?
Şöyle.
İlginç ama suç bizde. Yıllardır hizmet yapmayan adamı aynı koltukta oturtursak olacağı bu.